Merhaba, ben motosiklete fısıldayan adam. Bajaj Pulsar 200 NS incelemesiyle karşınızdayız. Şimdiden iyi seyirler. Yaklaşık bir senedir incelemek istediğim motor ama bir türlü bulamadık, edemedik. En yakın arkadaşım aldı. Denk gelemedik, edemedik. En sonunda geldik işte. Biraz modası geçti gibi oldu gerçi. Herkes çekti ama bir de biz çekelim. Karşınızda Pulsar 200 NS. Benim de aklımda olan çok motor. Biliyorsunuz benim de kendi CBF 150'm var. 2011 model. Ondan sonra buna geçmeyi planlıyorum. Neden? Abi benim gözümde şu an bu motor fiyat performans ürünü. Ortalama ikinci eli 7000 lira ve 7000 lira alıp paşa paşa gidebileceğiniz motorlardan biri bence. Neden öyle? Şimdi ben bir motoru incelerken, yani bir motor alacaksam eğer tipinden şeklinden önce abi işletme maliyetini düşünürüm. Bu motorun bence hoşuma giden diğer yanı, yani benim kendi gözümde. Şimdi ben usta falan değilim, estağfurullah, hani beni yanlış anlamayın. Benim gözümde abi bir parça kalitesi, iki parçaların ucuzluğu. Şöyle parça kalitesine değinecek olursak, tamam bir Japon değil. Tamam, ona lafımız yok. Ama öyle Çin malı gibi, ne bileyim başka bir mal gibi öyle hani tel maşa bir şey yok. Adamlar gerçekten özenerek, bezenerek hani bir motor yapalım, adımız duyulsun, ülkemizin adı çıksın demişler ve Bajaj firması bunu üretmiş. Hakikaten de hani alıştığımızın çok dışında bir tasarımı var, şekli var. Zaten biliyoruz, hepimiz öğrendik. İşte KTM'nin %51 hissesiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam sahibi. İşte Duke'ten öğrendiklerini bunlara harmanlamışlar. Yani Hindistan Edition olmuş. KTM Hindistan Edition. Şimdi biraz motora inersek. Şimdi ilk olarak frenlerinden bahsetmek istiyorum. İşte ByBre diye bir Hindistan markası fren sistemi var komple. Frenlerine gelirsek eğer, alt merkezimiz iki pistonlu. Aynı CBF 152 gibi ama daha büyük, daha iri. Frenlemesi gerçekten ama gerçekten çok güzel. Yani bastığınız zaman frene sıkıyorsunuz ya, hissiyatı ve o hissiyata göre tepkimesi çok güzel.
Ve yine düşük CC motorlarda pek göremediğimiz maalesef arkada da disk fren. Ve bu yine Bybre'nin çok güzel tek pistonlu <clears throat> affedersiniz. <clears throat> Gayet de güzel bir disk fren sistemi burada da mevcut. Süspansiyonuna değinecek olursak. Yine Bajaj'ın kendi özel tasarımlı Nitrox gazlı ön yüklemesi ayarlanabilir. Yani bir arka süspansiyonu var. Aynı benim diğer incelediğim Discover'daki gibi ama Discover'dan daha büyük zannederim. Arka süspansiyonu sertliği yerine göre güzel. Hani biraz daha yumuşatabilir, biraz daha sertleştirebilirsiniz. Ön süspansiyon normal maşa. Hani ters maşa falan değil. Klasik. Oldukça da aslında kalın. Hani böyle sanki abartmayayım ama hani bir Fazer maşası gibi hani veya MT-07 maşası gibi hani büyük yani kalın. Ama ön amortisörü bize biraz sert geldi. Hani kasisten geçerken <clears throat> affedersiniz ya bir ufak bir grip salgınından sonra daha yeni kurtuldum da bazen böyle tekleyeceğim, kusura bakmayın. Dediğim gibi ön amortisörü biraz sert. Ha öyle çok da aşırı rahatsız edici değil. Hani bir geçiyorsun tak tak vuruyor değil ama hani bir tık sert. Göstergesine gelelim arkadaşlar. Öncelikle yine benim klasik huyum kontağını göstermek. Kontağı böyle çok güzel estetik bir pulsar yazısı var. Ve yine başka bir motora benzemeyen bir tarzda takıyoruz. Ve çok sevdiğimiz bir numara. Hazır mısınız? Evet. Gösterge bir iniyor kalkıyor. Cızıt bızıt sesler geliyor. Enjeksiyon yakıt püskürtüyor. İşte motor kendine bakıyor. İşte yağımız var. Isı, hararet. İşte enjeksiyon lambası, işte boş lambası. Yakıt göstergemiz dijital. Aynı telefon şarj cihazı gibi. İşte saatimiz var. Kilometremiz var. Total kilometremiz var. Tripimiz var. İşte buradan birkaç ayar daha yapabiliyoruz. İşte servis zamanı vesaire vesaire. Ve yine düşük CC'de pek görmediğimiz bir özellik. Kesici lambası. Vites attığınızda örneğin işte 9000'den sonra çat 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 yanıyor böyle sarı bir renkte. Ve sizi gerçekten gece de gündüz de çok belirgin. Hani vites istiyorum abi beni bağırtma diyor motor. Orası güzel. Komütatörlerine gelecek olursak. Komütatörleri yine kendilerine özgü, kendi tasarımları. Kill switch'imiz var. Bu çok güzel bir şey. Marş düğmemiz var. <clears throat> Sol komütatöre gelirsek <clears throat> affedersiniz, özür dilerim. <clears throat> Selektör düğmemiz var. Uzun kısa, sağ sol ama bas bıraklı butonlu yapmışlar ve korna. Ve yine düşük CC'de görmediğimiz bir özellik, göstergeleri kendinden LED ışıklı. Gündüz gözüyle de gece gözüyle de mavi, hani Bluetooth mavisi gibi böyle kendi mavileri. Çok da belirgin ve açıkçası çok da güzel bir ayrıntı. Şuradakinde de var. Gece bakarken mesela işte hani acemisinizdir olur bilemezsiniz. Gece de baksanız motora ne nerede canavar gibi görüyorsunuz. Bu çok güzel. Depo kapağına gelelim. Şimdi olmazsa olmaz. Depo kapağı ele geliyor mu acaba?
Depo kapağı ele gelmiyor. Mükemmel bir şey. Bak elim kolum boş. Bu motorla ne zaman yakıt aldığınızı unutuyorsunuz genelde. Çünkü gerçekten, ha bu arada depo kapağı kapanmadan kontak çıkabiliyor. Bu güzel mi bir şey diyemeyeceğim ama <laughs> gerçekten yakıtına göre, CC'sine göre yakıtı çok güzel. Motor bloğuna değinecek olursak zaten biliyoruz hepimiz. İşte 200 cc, 3 bujili, 4 subaplı, işte ortalama 25 beygir güç üretiyor. Ve bu 25 beygiri arka lastiğe ulaştırdığı zaman yani gaz tepkimesi, motorun gidişi, sesi, torku gerçekten hani yani 1, 2, 3, 4 yapıyorsunuz, motor hala bitmiyor. Yani örneğin 130'a kadar geliyorsunuz bitmiyor ama 130'dan sonra tabii haliyle 200 cc olduğu için biraz canı kesiliyor. Ortalamada 145 işte iyi açıldıysa da 150 kilometre gibi bir top speed'i var. Tasarımına gelirsek eğer arka kuyruğu zaten efsane. Çok sivri led, plakamız gözükmesin. Oraya inmiyorum. Çift çamurluklu, yine diğer düşük cc modellerinde olduğu gibi işte Enduro gibi. Çamurluk işe yarıyor mu? Gerçekten işe yarıyor ama genelde vatandaş şu arkadaki çamurluğu söküyor. Motorun tipini bozuyor diye. Tercih meselesi. Zinciri yine standart X-ringli, yani O-ringli bildiğimiz zincir. Kendi standart veriyor. Vites dizilimi Bajaj Boxer'daki gibi değil. Normal, klasik Avrupa tipi motorlardaki gibi işte aşağı 1, boş 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Çünkü bu motor 6 vites. Su soğutmalı. Burada kocaman bir radyatörümüz var. Ve buradan da işte yine radyatörün içindeki antifriz durumunu görebiliyoruz. Yeşil yapmışlar. Çok güzel olmuş. Orta sehpamız var standart olarak. İlk önce 2014 modellerde yoktu bu. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte sonradan eklediler. Normalde parayla alıyorlardı bunu. Ve yine Bajaj'da alıştığımız bir şey. Motor yağı penceresi bunda da mevcut. Ki bu motor da sabah servise gitmişti arkadaşlar. Bugün yağmur yağacak diye yıkamadık. Bu yağ lekeleri ondan, aklınıza kötü bir şey gelmesin. Yağ filtresi daha bu sabah değişti motorun. Yıkamadık hani nasıl yağmur yağacak diye. Yağından da anlarsın zaten, bak kızıl kızıl gözüküyor. Motorun yine işte dediğim gibi yağ seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Ve yağ kirlilik oranlarını görebiliyoruz. Burada yağ filtremiz var. Bajaj'ın yine kendi yapmış olduğu, yani Duke'deki gibi egzoz sistemi. Burada katalizör odası var. Ve egzozumuz burada bitiyor.
Motorun tam şasinin böyle tam ortasına böyle indirgemişler. Bunun size ne faydası var? Motor çok garip bir dengesi var. Yani mesela tekere kalkıyorsun, sapıtmıyor. Viraja giriyorsun, sapıtmıyor. Yani tam böyle güzel bir yere koymuşlar. Tam böyle dengeyi sağlamış. Egzozun burada olmasının benim gözümde bir güzelliği. Genelde abi motorların egzozu buradadır. Şu maşayı falan rahat silemeyiz. İşte çoğu zaman şuraya rahat alet sokup zincir ayarlayamayız. Elimiz girmez falan. Bunun öyle değil. Bak burası kocaman. İstediğin gibi yıka, sil. Zincir ayarı yap. Ne bileyim bak burası boş. Egzoz burada. Açıkçası ben de bu motoru hani alayım mı almayayım mı diye düşünüyordum ama bugün bayağı bir kullandım motoru. Bir aksilik olmazsa eğer CBF'ten sonra motoblog hayatıma Bajaj Pulsar'la devam edeceğim inşallah. Şimdilik benim tabii yani yabancı olarak gözümden geçen, aklımdan geçenler bunlar. Yani böyle bir izlenimlerim var. Şimdi de isterseniz bu motorun sahibi Uğur Onur Baran'la beraberiz. Biraz da o anlatsın.
Merhaba arkadaşlar. Pulsar 200 NS yaklaşık alalı, motoru alalı yaklaşık bir 8 ay oldu. 8 ay bir tecrübem var. 4300 kilometre yaptım. Bunlar da standart kronik diyebileceğimiz ama sizi rahatsız etmeyecek, alıştıktan sonra rahatsız etmeyecek problemler. Ne derseniz soğuk havalarda özellikle dışarıda bir 6 saat ya da 4 saat zamanına göre, havanın soğukluğuna göre değişiyor. Beklediği zaman motor, ben bunu servise özellikle çok sordum. Kayalar servisi kullanıyorum ben Sanayi Mahallesi'nde. Çok sordum abi, işte soğuk havada kontağı çevirdiğiniz zaman düğmeye basınca mesela şekil A1 işte kontağı çevirdik. Açma tuşuna bastık. Ekran kendine geldi. Yalnız soğuk havalarda motor kendini kapatıyor. Yani bütün sistem olarak kapatıyor. Ve şu görmüş olduğunuz açıldığınızda o gösterge panellerin hiçbiri çalışmıyor. Şurada bir tane uyarı işareti çıkıyor. Ama ne yapıyorum ben? Motor çalışıyor. Hani aküsünde problem olan var deniyor. Ama aküde falan problem yok. Çünkü gösterge kendine gelmese bile motor çalışıyor arkadaşlar. Çalışmasına bir sıkıntı yok. Bastığınız zaman saat gibi çalışıyor. Tak diye hemen motor çalışıyor. Artı olarak bir 2-3 dakika ısıttıktan sonra motoru gösterge paneli de kendine geliyor. Ana sebebi şu. Fabrika Bajaj Hindistan olarak fabrika şu açıklama yapıyor bununla alakalı. Motor beyin olarak kendini tamamıyla kilitliyor. Bir aksaklığa yol açmamak, bir işte akünün atmaması veya elektriksel olarak bir hatayı engellemek için sistemsel olarak kendini bir 5 dakika ısınana kadar kapatıyor yani. O yüzden başka olarak size neler söyleyebilirim? Yaklaşık 2 gün önce bir kaza atlattım. Barbaros Bulvarı'nda.
Barbaros Bulvarı'ndan sağ şeritten ilerliyordum arkadaşlar. Bu Yıldız Teknik Üniversitesi'nin oradan Boğaziçi Köprüsü sapağı var. Ana yoldan orta şeritte ilerleyen araba tam tali yola, Boğaziçi Köprüsü sapağına dönülmeyecek yerden tam onu geçecekken sağa döndü arkadaşlar. Sağ ön kapısından bana çarptı. Ben bir tarafa 20 metre sürüklendim. Motor ayrı bir tarafa yaklaşık bir 50 metre sürüklendi. Size söyleyebileceğim ilk bir gelir misin böyle? Şu açıdan bir çekelim. Motor sağ tarafından yere düştü. Sol taraftan çarptım. Bildiğiniz araba Citroen C4 arkadaşlar. Arabada 10 milyarlık masraf oluştu. Kapısı değişecek ve refüje çıktığı için araç altında da problemler oluşmuş. Yaklaşık 10 milyar bir hasar. Ve motor yaklaşık bir 50 metre sağ tarafıyla sürüklendi. Sadece şu gördüğünüz gidon topuzunu, manetin şu yarısı yenmişti. Değiştirdim. Bu koruma demirleri yamuldu. Sağ fren, ayak freni yamuldu. Yarısı yedi bunun yarısında. Yani yalnızca bir 150 liralık masraf oluştu motorda. Görmüş olduğunuz gibi arka grenaj, ön grenaj, hiçbir yerde bir sürtünme, bir çizik, herhangi bir şey olmadı. Sadece bir de motorun ön tarafında görmüş olduğunuz iki adet boru, ön borular deniyor bunlara. Amortisörler, hafif bir eğrilme var. O da sürerken ufak bir hissiyat yaratıyor ama benim için onları değiştirmem için bir sebep değil. Kullanabildiğim yere kadar kullanacağım. Lastikler fabrika çıkış lastiği 2015 model. Çoğu arkadaş kayıyor diyor. Ama ben yerine göre devirli kaydırmadan kullanırsanız, deviri ona göre ayarlarsanız hiç problem yok. Yaklaşık 4300 kilometrede motorum. Bir problem yaşamadım. Bunu inşallah siz de yaşamazsınız. Dediğim gibi devrini ona göre ayarlarsanız. Başka problem olarak bahsedeceğim size bir şey yok. Motor, ya ben neden bu motoru aldım arkadaşlar? Ben telefon almadan veya motor almadan önce bütün piyasayı iyice araştırırım. Bunun diğer emsalleri CBR 250R ve Yamaha R25 arkadaşlar. Yamaha R25 bildiğiniz gibi 16 milyar civarında. CBR 250R 13 milyar 14 milyar civarında. Bu motorda 8 milyar civarında. Yani dolayısıyla onların yarı parasına bu kaliteli motoru elde ediyorsunuz. Bajaj bildiğiniz gibi Hint markası, yaklaşık 1920'lerden beri motor üretimiyle ilgileniyor. 3 tekerlekli taksilerin çoğu Hindistan'da Bajaj'dır. Ya genel olarak kaliteli bir motor. Parçaları ucuz arkadaşlar. Size bir sorun yaratmıyor. Yaklaşık bir 8 aydır dediğim gibi kullanıyorum. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Kaza yaptım. Dağılmıyor, etmiyor. Yani sağlam. Gerçekten sağlam. Adamlar motor yan yattığı zaman öyle bir ayarlamış ki motorun grenajına falan hiçbir şey gelmiyor. Görmüş olduğunuz gibi çanta demirin falan da mevcut değil. Onları taktırdığınız takdirde Hiç daha bir şey olmaz. Buralara özel elcikler ya da koruma takozları koyarsanız o zaman hiçbir şey olmaz motora. Genel olarak iyi. Ben bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Sadece bir istop etme problemi vardı. Onu da bir restart attırdım. İstop etme problemim kalktı. Genel olarak Pulsar'ı tercih edebilirsiniz. Ben ettim. Hiç pişman değilim. Yani 50 tane yaklaşık kuryeye sordum. Abi bu nasıl motor işte? Motor alacağım. Hangi motor alayım? Pulsar ömürlük motor. Al kardeşim, ölene kadar kullan. Çoğu kurye abimizden duydum. Bu 70 bine gelmiş Pulsar da gördüm. İlk test sürüş yaptığım Pulsar 46 bin kilometredeydi. Dedim abi işte sıfır sandım motoru. Sıfır gibi motor. Yani Pulsar almayı düşünenler kesinlikle tavsiye ederim bir kullanıcı olarak. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.